Terör bu defa havada vurdu. Yüzlerce sivil binlerce metrede hedef oldu. Rusya-Ukrayna sınırından gelen haber bir anda dikkatleri üzerine çekti. Gözler bölgeye çevrildi. Amsterdam'dan iki yüz seksen üç yolcu ve on beş mürettebatla Kuala Lumpur'a giden Malezya Hava Yolları'na ait Boeing yedi yüz yetmiş yedi tipi bir yolcu uçağı Rusya yanlısı ayrılıkçıların kontrolündeki Donetsk bölgesine düşmüştü.
Now, this is where the military is battling against local self-defense units. Um, apparently.
Enkazı yaklaşık yirmi kilometre karelik bir alana savrulan uçaktaki iki yüz doksan sekiz kişiden kurtulan olmadı. İlk başta bunun talihsiz bir kaza olduğu sanıldı. Ancak çok geçmeden yüzlerce kişinin bir saldırının kurbanı olduğu anlaşıldı. Yolcu uçağının karadan atılan bir füzeyle vurulduğu açıklandı. on bin metre irtifada vurulan uçak havada patladı ve parçalara ayrıldı. Gökten adeta ceset yağdı. O anlarda bir amatör kamerada kayıttaydı. Dehşeti işte böyle kayda aldı. Peki yolcu uçağı neden vurulmuştu? Yüzlerce sivili kim neden öldürmüştü? O andan sonra Ukrayna ve Rusya birbirini suçladı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, uçak kazasının gerçekleştiği ülke bu korkunç olayın sorumluluğunu üstlenmeli ifadesini kullandı.
Нашими странами поднялись на очень высокую.
Her iki ülke yaşanan trajedinin sorumluluğunu üstlerinden atmanın yollarını ararken Ukrayna Güvenlik Bakanlığı ayrılıkçılar arasında geçen telefon görüşmesinin kaydını yayınladı. Konuşmalarda askeri nakliye uçağı zannedilen yolcu uçağına ateşin ayrılıkçı güçlerden yana savaşan Kazaklar tarafından açıldığı, ayrıca ilk keşif grubunun bölgeye ulaştığında yaşadığı şoku sivil uçak vurmuşuz şeklinde aktardığı belirtildi.
Подожди, я переверну.